Merhaba arkadaşlar, ben edebiyat öğretmeniniz Özgür Polat. Bugün sizinle tiyatro konusunu işleyeceğiz. Hemen başlayalım. Evet, Türk tiyatrosu çocuklar geleneksel Türk tiyatrosu, modern Türk tiyatrosu diye ikiye ayrılıyor. Geleneksel Türk tiyatrosu Karagöz, Orta Oyunu, Meddah, Köy Seyirlik oyunları, <coughs> pardon. Modern Türk tiyatrosu ise trajedi, komedi, dram. Ama bu modern Türk tiyatrosunda tabii ki biz Tanzimat döneminde ve Milli Edebiyat dönemindeki gelişimlerini işleyeceğiz, inceleyeceğiz. Geleneksel Türk tiyatrosuyla başlayalım. Şimdi geleneksel Türk tiyatrosunun öncelikle genel özellikleri üzerinde duralım. Doğaçlamaya dayalı oyunlardır. Yani hemen altında zaten açıklaması da var. <coughs> Yazılı bir metni bulunmaz. Tuluat tiyatrosu da deniyor arkadaşlar. Bir sahne ve dekor anlayışı yoktur. Kalıplaşmış belirli tipler vardır. Birazdan göreceğiz. Şarkı, dans, ağız ve ses taklitleri bu oyunların önemli ögeleridir. Usta çırak ilişkisiyle sonraki nesillere aktarılır. Yani herhangi bir eğitim görülen bir okul vesaire yoktur. Usta çırağı öğretiyor, sonra usta oluyor, o da çırağını öğretiyor. Bu şekilde nesilden nesile aktarılıyor. Peki tekrar hatırlayacak olursak Karagöz, Orta Oyunu, Meddah, Köy Seyirlik oyunları. Bunları tek tek göreceğiz arkadaşlar. Karagöz'le başlayalım. Bu arada genel özellikler hem Karagöz için, <coughs> hem orta oyun için, hem Meddah için, hem köy seyirlik oyunları için geçerli. O yüzden bu özellikleri çok iyi bilmenizde fayda var. Evet. Arkadaşlar, Karagöz bir gölge oyunudur. Tasvir denilen, bakın tasvir denilen bir takım şekiller var. İnsan, bitki, hayvan figürleri yani. Ve bu şekiller arkadan ışıklandırılmış beyaz bir perde üzerine yansıtılması temeline dayanıyor. İslam dünyasında 11. yüzyılda sözü edilmeye başlanan bu oyuna hayali zıl, yani gölge oyunu adı verilmiştir. Bu oyunu oynatan kişilere hayali, hayalci, karagözcü, hayalbaz da deniyor. Bunlar da önemli. Karagöz oyunu kendi içinde bölümlere ayrılıyor arkadaşlar. Mukaddime bölümü, giriş bölümü diyoruz. Muhavere bölümü, fasıl bölümü ve bitiş bölümü olmak üzere. 4 bölümde inceleniyor bu bölümler. Peki mukaddime bölümünde zaten mukaddimenin kelime anlamı da giriş, başlangıç anlamına geliyor. Oyunun başlangıç bölümü oluyor.
Bu bölümde arkadaşlar, mukaddime bölümünde şöyle düşünün. Oyunun başlangıç bölümü, perdede önce göstermelik adı verilen ağaç, çiçek, ondan sonra gemi gibi süslerden oluşan bir görüntü yer alıyor. Tabii müzikle birlikte perdeye <coughs> ilk etapta bu yansıyor. Sonrasında konuya uygun bir görüntü verildikten sonra yani Hacivat semayı okuyarak perdede görünüyor. O, hay, hak diyerek perde gazeline başlıyor. Mukaddime bölümünde bu unsurlar var yani. Çünkü bu şekilde sorular da gelebiliyor. Gelelim muhavere bölümüne. Yani bunu da günümüz Türkçesindeki karşılığı söyleşme. Karagöz ile Hacivat'ın diyaloglarından oluşur. Ve aslında Karagöz Hacivat'ın söylediklerini sürekli yanlış anlar ve onunla ilgili de nükteler yapar. Bu şekilde de aslında izleyicinin dikkati çekilmiş oluyor. Gelelim fasıl bölümüne. Fasıl bakın şurada asıl oyun şeklinde de düşünebilirsiniz. Oyunun kendisidir. Burada belli bir oyun sergilenir ve buradaki içeriğe göre de oyunlar isim alır. Bitiş bölümünde ise <coughs> Karagöz ve Hacivat'ın kısa diyaloglarından sonra Karagöz oyunun bittiğini söyler. Hani sürçülisan ettiysek affola diye bir kalıplaşmış söz vardır. İşte burada Karagöz bu sözü söyleyerek kusurlar için özür diler. Gelecek oyunu da izleyicilere duyurur. Böylece Karagöz oyunu bitirilmiş olur. Peki Karagöz oyununda arkadaşlar ana tipler hangileri? Tabii ki Karagöz ve Hacivat. Karagöz ve Hacivat tiplerinin genel özellikleri üzerinde duracak olursak Karagöz halkın içinden çıkmış. Ondan sonra doğal, yani aklından ne geçiyorsa hemen anında onu söyleyen, çekinmeyen düz bir karakter, tip özelliği taşıyor. Hacivat ise işte medrese ağzıyla konuşan yarı aydın tipi diyebiliriz. Hacivat da hoşgörülü tabii. Karagöz'ün yaptığı her türlü davranışı gayet hoşgörüyle karşılıyor. Bunun haricinde Hacivat ve Karagöz ana tipler dedik. Sonrasında diğer yardımcı tipler var. Çelebi, Miras Yedi Züppe, Çapkın tipi, Tuzsuz Deli Bekir, Kabadayı, Zorba, Beberuhi cüce, yarım akıllı diyebiliriz. Zenne kadın rolü yapan erkek, Tiryaki de laf ebesi olarak yani bu özelliklere sahip nedir? Yardımcı tiplerdir. Bu tiplerin yanında Osmanlı'da işte ne vardı? İşte birçok işte Yahudi, ondan sonra Arap, Ermeni gibi tipler vardır. Daha çok kişiye seslenmek adına da aslında bu tiplere yer verildiğini düşünüyorum. Arnavut, Kayserili, Laz, bir de Anadolu'dan da yine tiplemeler söz konusu. Bunlar birbirini tamamlıyor. Yani ana tiplere yardımcı oluyor diyebiliriz. Karagöz oyununda bir de görevli kişiler var. Hani demiştik ya arkadaşlar, Karagöz oyunu oynatan kişiye hayali, hayalbaz, Karagözcü deniyor diye. Hayalinin özellikleri, yani aslında bütün ne diyelim oyunu sırtlayan kişi hayali. Çünkü sesleri taklit eden, işte Karagöz'ü Hacivat'ın seslerini taklit eden, ondan sonra aynı zamanda o kuklayı oynatan kişi nedir? Hayaldir. O zaman müthiş bir yeteneğe sahip olması gerekiyor. Aynı zamanda espri gücüne sahip, güncel olayları da takip eden bir kişiliği olması gerekiyor. O yüzden hayali burada bütün oyunu sırtlayan kişidir diyebiliriz yani. Sandıkkar hayalinin ikinci yardımcısıdır. Yardak şarkı söyleyen kişidir. Aynı zamanda tabii hayaliye de yardım eden, hani yardakçısı diye bir tabir vardır ya, hayaliye de yardım eden birinci kişidir diyebiliriz. Şarkı, türkü söyleyen kişidir de diyebiliriz yani. Darezen, tef ve zili çalan kişi olup oyunda bazı yerlerde yapılması gereken efekte de yardımcı olur. Evet, Karagöz oyunda görevli kişiler bu şekilde arkadaşlar. Bunlar soru olarak karşımıza çıkar. Çok da birkaç böyle ezber yaptıktan sonra aklınızda kalabilecek unsurlar bunlar. Evet, Karagöz'den sonra diğer geleneksel Türk tiyatrosunun ikinci bir türü olan orta oyununa geçiyoruz. Orta oyun arkadaşlar, Karagöz'ün aksine, yani orada yani sonuçta ne vardı? Bir takım şekillerden, işte kuklalardan ibaret bir oyun söz konusuydu. Burada ise etrafı seyircilerle çevrili, gerçek oyuncuların olduğu, yani etrafı seyircilerle çevrili, üstü açık bir alanda belli bir plana bağlı kalarak fakat yazılı bir metne dayanmadan canlı oyuncular tarafından doğaçlama oynanan geleneksel Türk tiyatrosu türüdür.
Yani burada aslında orta oyunun genel özelliklerini söylemiş de oluyoruz arkadaşlar. Üstü açık bir alanda oynanıyor. Etrafı seyircilerle çevrili. Yazılı bir metne dayanmıyor. Yazılı bir metne dayanmıyor ama şöyle düşünmeyelim. Yani plansız işte hemen şeyler, oyuncular çıkıyor, rastgele konuşuyor diye algılamayalım. Belki bir yazılı bir metni yok ama kesinlikle bir plana dayalı olarak bütün oyun sergileniyor. Yani oyuncular, ondan sonra oyuncuların kullanacakları cümleler, söyleyecekleri diyaloglar her şekilde plan dahilinde anlatılıyor, aktarılıyor. O yüzden metne dayalı olmaması plansız olduğu anlamına gelmiyor. Onu da unutmayın. Yine yani sonuçta zaten geleneksel Türk tiyatrosunun tamamında gülmece ögesi taklitlere, işte yanlış anlamalara dayalıydı. Orta oyunda onlardan farklı değil. Yine gülmece ögesi yanlış anlamalara dayanıyor. <coughs> Peki gelelim genel özelliklerine orta oyununun. En önemli iki kişisi kim arkadaşlar? Kavuklu ve Pişekar. Karagöz oyununda Karagöz ve Hacivatken burada ise Kavuklu ve Pişekar gördüğünüz gibi. Aslında Karagöz'de Hacivat'ın genel özelliklerini, tip özelliklerini, karakter özelliklerini taşıyan iki kişi. Hani onların kukla olması, bunların gerçek oyuncular olması dışında çok da önemli, çok büyük farklılık yok. Hatta Kavuklu mesela Karagöz'le özdeşleştiriliyor. Pişekar da Hacivat'la özdeşleştiriliyor. İkisinin de K sesiyle başlaması arkadaşlar sizin için ipucu olsun. Karagöz'le Kavuklu'nun karakter tip özelliklerinin benzediğini size hatırlatsın. Yani o zaman tekrar edecek olursak Kavuklu tıpkı Karagöz gibi Pişekar'ın söylediklerini yanlış anlayan, ters anlayan, sonra işte aklına geldiği gibi konuşan, <clears throat> halkın içinden çıkmış doğal bir tip özelliği taşıyor. Pişekar da tıpkı Hacivat gibi <clears throat> daha hoşgörülü, Kavuklu'nun yaptığı davranışları daha hoşlukla, nezaketle karşılayan bir tip özelliği taşıyor. Oyunun oynandığı yuvarlak veya oval alana palanga adı verilir. Evet, bu testlerde oldukça çıkar karşınıza. Yani orta oyunu hangi alanda oynanıyorsa o alana ne diyoruz arkadaşlar? Palanga diyoruz.
Oyunun dekoru Yeni Dünya denilen beşsiz bir paravandan ve dükkan denilen iki katlı bir kafesten oluşur. Yani Yeni Dünya, dekor, bir de dükkan. İki tane dekoru var çocuklar. Yeni Dünya nedir? Genelde ev oluyor. Dükkanda işte iş yeri gibi düşünebilirsiniz. Dükkanda iki katlı bir kafesten oluşuyor. Yeni Dünya'da bir paravandan, beşsiz bir paravandan oluşuyor. Dekoru gözünüzde canlandırdınız sanırım. Orta oyunun bölümleri ve kişileri Karagöz oyunuyla büyük ölçüde benzerlik gösterir demiştik. Yani kişilerini söylemiştik. Bölümleri de yine tıpkı Karagöz'deki gibi benzer özelliklere sahip. Hatta isimleri de aynı. Mukaddime, muhavere, fasıl ve bitiş bölümlerinden oluşuyor. Mukaddimede arkadaşlar başlangıç bölümüydü, giriş bölümüydü. Zurnacı önce pişekar havasını çalar, pişekar içeri girer. Sonrasında işte zurnacıyla konuşurken oyunun adını söyler. Sonrasında arkadaşlar zurnacı bu sefer de kavuktu'nun şeyini, müziğini çalar. Bu sefer de kavuktu ve kavuktu arkası genellikle cüce ile birlikte girer. İçeriye palangaya, orta oyunu meydana diyelim. Sonrasında da oyun yani muhavere bölümü başlar. Muhavere bölümü söyleşme bölümüydü, hatırlayın. Adı üstünde söyleşme, yani Kavuklu'yla Pişekar'ın diyaloglarından oluşan bölüm arkadaşlar. Hani bu bölüm aslında önemli bölümlerden biri. Hem seyircinin dikkatini çekme açısından hem de hem Kavuklu'nun hem Pişekar'ın ne diyelim taklit yeteneklerinin, işte oyunculuk yeteneklerinin tam olarak sergilendiği bölüm de burada söz konusu. Sonrasında fasıl bölümü. Yani fasıl bölümünde diğer tipler de devreye giriyor. Yardımcı tipler de devreye giriyor. Hatırlayın yardımcı tipler işte Bebe Ruhi, Çelebi, Zenne gibi yardımcı tipler vardı Karagöz'de, Karagöz oyununda. Burada da yine orta oyununda da yine aynı yardımcı tipler söz konusu ve fasıl bölümünde de onlar da devreye giriyor ve asıl oyun burada başlıyor. <coughs> Dediğimiz gibi arkadaşlar konu neyle ilgiliyse, yani burada olay neyle ilgiliyse arkadaşlar oyun da o ismi alıyor. Unutmayın bunu da. Sonra bitiş aşamasında yine Pişekar'ın sürçülisan ettiysek affola deyişiyle oyun, bir sonraki oyunun tarihi, yeri seyircilere duyurularak bitiriliyor. Oyun bitirilmiş oluyor. Evet, orta oyunu Bu şekilde arkadaşlar geliyoruz üçüncü geleneksel Türk tiyatrosu türü olan Meddaha. Meddah'ta ise tek kişilik gösteri diye düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yani bugünün stand-up'ları gibi düşünülebilir, algılanabilir. Aklınızda kolay kalması açısından böyle bir şeye benzettim. Peki meddahın kelime anlamı ne arkadaşlar? Bir takım kendine göre bir takım yöntemler kullanarak hikaye anlatan kişiye meddah denir arkadaşlar. Yani hikaye eden kişi anlamında. Meddah sözü sonradan zaman içerisinde oyunun adını da oluşturmuştur. Yani aslında meddah dediğimiz gibi kişiye deniyor. Sonradan oyunun ismi de olmuştur. Yani bir anlam genişlemesine uğramıştır tabir yerindeyse. Genel özelliklerine geçelim meddahın. Meddah tek kişilik dedik, bir gösteri dedik arkadaşlar. Bir sandalyede oturarak özellikle kış gecelerinde kahvehanelerde hikayeler anlatan bir kişi düşünün. Öyle bir kişiyi hayal edin. Omuzunda ya da boynunda bir mendili var, elinde de bir bastonu var. Zaten bütün işte dekoru vesairesi bu kadar. Bir mendil ve bir bastonla ve bir iskemlede işte bir sandalyede oturarak olayı anlatır meddah. Tabii baston bazen bir süpürge olur, bazen saz olur. Yani oyunun içeriğine göre bunlar değişebiliyor. Sonra meddah şive taklitleri yaparak farklı tipleri canlandırır arkadaşlar. Yani özel bir yeteneğe sahip olması gerekiyor meddahın. Sıradan bir insan işte meddah oyununu ne yapamaz? Gerçekleştiremez. Mutlaka bir yeteneği, tiyatral bir yeteneğe sahip olması gerekiyor. Meddahın anlattığı, peki meddah neler anlatır diye soracak olursak, gerçekçi hikayeler anlatır, kaynağını halk arasında yaşanmış önemli olaylar, tarihi olaylar, klasikleşmiş hikayeler oluşturur. Yani rastgele değildir dediğim gibi bu olaylar hem seyircinin, izleyicinin dikkatini çekecek türdendir, merakını cezbedecek niteliktedir. Bu anlamda pür dikkat, bütün izleyiciler oturur ve meddahı hiç şeysiz, kesintisiz izler ve dinler. Peki arkadaşlar, meddahta hangi bölümler var? Meddah oyununda başlangıç bölümü, açıklama bölümü, Senaryo bölümü ve bitiş bölümü vardır. Hatırlayın, Karagöz ve Orta Oyununda bölümlerin isimleri aynıydı ama Meddah'ta birkaç yani isimleri farklı ama buradaki özellikler 3 aşağı 5 yukarı aynı diyebiliriz. Başlangıçta oyunun adını söyledikten sonra açıklama bölümünde ise arkadaşlar mesela şöyle düşünün. Hangi hikayeyi anlatacaksa Meddah, o hikayenin ana karakterlerini tek tek isimlerini söyler. İşte şu şu karakterler var oyunda. Ondan sonra bu karakterler şöyle bir ekonomik çevreden, sosyal çevreden geliyor şeklinde nerede olacağı, hikayenin yeri, zamanı vesaire, olayın nerede geçtiğine dair açıklamalarda bulunur. Hani bu kısımda bir nevi izleyiciye tanıtım yapar. Yani ben birazdan şu hikayeyi anlatacağım. Bu hikayede de şu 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 karakterler var. Olay şurada geçiyor. Ve işte karakterler şu özelliklere sahiptir diyerek bir açıklamada bulunuyor Meddah. Senaryo Karagöz ve Orta oyunundaki neye benziyor arkadaşlar? Fasıl bölümüne benziyor. Yani asıl oyun burada başlıyor. Ve Meddah'ın da bütün taklit yeteneğini, tiyatral yeteneğini kullandığı bölümde burası arkadaşlar. Yani burada hangi karakteri anlatıyorsa o karakterin ruhuna bürünüp adeta onun yerine geçip onu canlandırıyor. Aynı zamanda işte onun ağzından konuşuyor. Bitiş bölümü de yine aynı şekilde sürçülisan ettiysek affola deyip ve bir sonraki oyunun oyun derken hikayenin nerede anlatılacağını, ne zaman anlatılacağını dair bilgiler verip bitiriyor Meddah'ta. Evet, Meddah'ı da böylece bitirmiş olduk. Gelelim köy seyirlik oyunları. Geleneksel Türk tiyatrosunun son türü köy seyirlik oyunları. Arkadaşlar, Meddah, orta oyunu, sonra Karagöz oyunu daha çok Osmanlı'da işte başkentlerde, yani büyük şehirlerde oynanan oyunlar olmuş. Orada daha çok rağbet görmüş. Ama köy seyirlik oyunları ise daha çok Anadolu'da kırsal kesimde, köyde, kasabada, işte düğünlerde, bayramlarda yine böyle taklit yeteneği olan kişilerin ön plana çıkarak kendi aralarında belli zamanlarda oynadıkları sözlü ya da sözsüz oyunlardır. Yine temel amaç nedir? İnsanları güldürmek, eğlendirmektir. Evet, genel özellikleri.
Özel bir oyun alanı yoktur. Köy meydanında, evin bahçesinde oynanabilir. Ve işte dekor vesaire de yoktur. Gelişmiş bir dekor yoktur yani. Basit giysi ve araçlarla rol kişileri canlandırılır. Taklit önemli bir yer tutar. Az önce de söyledik. Çatışma ve kişileştirme taklit de sağlanır arkadaşlar. Taklit yeteneği güçlü olan kişi ya da kişilerin sözlü ya da sözsüz arkadaşlar oynadıkları oyunlara biz ne diyoruz? Köy seyirlik oyunları diyoruz. Evet, geleneksel Türk tiyatrosunun bitirmiş olduk böylece arkadaşlar. Genel özelliklerini düşünürseniz hemen hepsinde ne vardır? Tulat yani doğaçlamadır. Yazılı bir metne dayalı değildir. Yazılı bir metne dayalı olması, olmaması plansız olduğu anlamına gelmiyor. Unutmayın bunu. Sonra Karagöz ve Hacivat, işte Pişekar, Kavuklu gibi ana tipler vardır. Onlar da gelsin aklınıza. Meddah tek kişilik oyun diye aklınızda kalsın. Köy seyirlik oyunları da daha çok Anadolu'da işte uzun kış gecelerinde oynanan sözlü ya da sözsüz oyunlar olarak aklınızda kalsın. Ama ortak özellikleri lütfen unutmayın. Güldürmeye, eğlendirmeye dayalı oyunlar oluyor bunlar arkadaşlar. Şimdi geleneksel Türk tiyatrosunu bu şekilde bitirmiş olduk. Geliyoruz o zaman modern tiyatroya. Modern tiyatroda arkadaşlar Tanzimat döneminde tiyatro. Biliyorsunuz modern tiyatronun arkadaşlar ilk örneklerinin verildiği dönem nedir? Tanzimattır. Zaten ilklerin dönemidir Tanzimat. Yani işte bir hatırlatma amacıyla ilk makale, ilk gazete değil mi? İlk hikaye, modern tarzda hikaye, roman bu dönemde verilmiştir. Doğal olarak da tiyatronun ilk örneği, modern tiyatronun ilk örneği de yine bu dönemde verilecektir. Verilmiştir. Tabii modern tiyatronun ilk örneğini yazılmasından önce, verilmesinden önce adaptasyonlar var, işte Molière'den çeviriler var. Onlardan da bahsedeceğiz. Arkadaşlar modern ilk tiyatromuz Şinasi'nin Şair Evlenmesi adlı eseri. İlk olmasından kaynaklı ne olacaktır? Bunu siz de tahmin edebilirsiniz aslında. İlk modern tiyatro olduğu için Şinasi nasıl bir gelenekte yetişmiştir arkadaşlar? Geleneksel Türk tiyatrosunu seyrederek onun içinde Doğmuş, büyümüş bir sanatçı. Modern tiyatroyla, Batı tiyatrosuyla tanışmasıyla birlikte o geçmişi ya da o içinde yetişmiş olduğu kültürü hemen bir anda atması çok kolay olmayacaktır. Doğal olarak Şair Evlenmesi adlı eserde de biz neyi göreceğiz o zaman arkadaşlar? Hem geleneksel Türk tiyatrosunun özelliklerini göreceğiz, hem de modern tiyatronun özelliklerini göreceğiz. Yani burada Karagöz, Hacivat Orta Oyunu özellikleri de var Şair Evlenmesi'nde. Tek kişilik arkadaşlar, tek kişilik özür dilerim, tek perdelik bir töre komedisidir. Görücü usulüyle evliliğin sakıncalarını anlatmıştır Şinasi. Biliyorsunuz Tanzimat'ın özellikle birinci döneminde ne vardır? Sanat toplum içindir anlayışı vardır. Yani sanat toplumu eğitme yolunda bir araç olarak görülmüştür. O nedenle Şinasi de şair evlenmesini yazarken bu amacı güdecektir. Bu amacı gütmüştür. Amacı da nedir arkadaşlar? Görücü usulüyle evlenmeyin, hani işte görerek ondan sonra işte severek evlenin gibi bu mesajı veriyor. Peki sahnelenmiş mi arkadaşlar Şinasi'nin şair evlenmesi? Hayır, sahnelenmiyor. Sahnelenmiyor ama biz ilk tiyatro nedir diye sordukları zaman, modern ilk tiyatromuz hangisidir diye sordukları zaman tabii ki aklımıza hemen Şinasi'nin şair evlenmesi gelmelidir. Ama sahnelenen ilk tiyatro dendiği zaman Namık Kemal'in Vatan yahut Silistre'si gelmeli aklımıza. Yine Namık Kemal de Şinasi ile aynı fikirde. Yani sanat toplum içindir anlayışıyla hareket eden bir sanatçımız. Doğal olarak da özellikle tiyatroya da çok önem vermiştir. Çünkü tiyatronun insanları eğitmede ne kadar etkili bir tür olduğunu, yöntem olduğunu çok iyi bilmekte. Hatta bunu da mesela Vatan yahut Silistre'nin sahnelendiği gün oradan çıkan bir grubun hükümet binasına doğru protesto yürüyüşüne başlamasıyla da görüyoruz. Yani o kadar çok etkilenmiş o insanlar ve verilen mesajı anında almış ve harekete, eyleme geçmiştir. Yani insanları eyleme geçiren bir özelliğe sahip olduğunu da bu olayla da anlamış oluyoruz. Peki direktör bu dönemde, Tanzimat döneminde direktör Ali Bey de tiyatroya katkıları olan bir sanatçımız. Biliyorsunuz hani Osmanlı tiyatrosundan önce Güllü Agop'un tiyatrosu da var. Daha çok Ermeniler mesela oyunculuğu tercih etmiş, seçmiş ve bu tiyatrolarda görev almışlardır. Mesela direktör Ali Bey de Güllü Agop tiyatrosuna ne yapmıştır arkadaşlar? Uyarlamalar yapmış ve o dönemdeki işte Ermeni olan tiyatro oyuncularına fonetik ve diksiyon dersleri vermiştir.
Batı Edebiyatı'ndan hem birçok tiyatro oyunu çevirmiş hem de dediğim gibi fonetik ve diksiyon dersi de vermiştir. Bu anlamda Direktör Ali Bey'in de Tanzimat dönemi tiyatrosuna büyük katkıları olmuştur. Evet, Tanzimat Tiyatrosu'nun diğer toparlayacak olursak dönemi sanatçıları ve tiyatro eserleri. Şinasi'nin şair evlenmesini söyledik. Tek perdelik bir komedi türünde yazılmış dedik. Görücü usulüyle evliliğin sakıncalarını anlatmıştır. Bunlardan bahsettik. Namık Kemal arkadaşlar Vatan Yahut Sistre ilk sahnelenen tiyatro oyunumuz bizim. Bunun dışında Karabela, Gülnihal, Zavallı Çocuk, Akif Bey, Celalettin Harzemşah da Namık Kemal'in diğer tiyatro oyunları arasında. Şemsettin Sami'nin Besa, Seydi, Yahya ve Gave adlı eserleri de önemli arkadaşlar. Ahmet Mithat Efendi yine sanat toplum içindir anlayışından gelen bir sanatçımız. Daha çok sahnelenmek için değil de okunmak için de yazmıştır. Eyvah, Çerkez, Özdenler, Siyavuş, Abdülhamit Tarhan, özür dilerim, Siyavuş adlı eserleri vardır. Abdülhamit Tarhan'ın da arkadaşlar Finten, Nesteren,